Sızdım, fena sızdım yine. Yani. Tamam, çok iyi ya. Abi biz bu güveni çözdük, fenasal çözdük hem de. Biz bu güveni fenasal çözdük yani, ben size diyeyim.
Tam burada kanka. Ona yardım etmeye çalışalım. Şş, sakin ol bro, sakin ol. Şey var, Dark Seal var bro. Sakin la, lol bu. O kadar sinirlenme. Koyarım ekrana yumruğu bir koyarım var ya, kırarım monitörü ya. Al mısın bro, sinirlenme dur.
Ha, inanılmazsınız siz kanka ya. <laughs> Helalsiniz kanka.
Oo. Öldük. Aha. Uf. G G mi oldu peki burası?
Öldüm ama bayağı bir şey alırız diye düşünüyorum. Yetişme ya.
Ay onu yemeyeyim ama ya.
Full Lantern'deyim ben. Abi kule bir canmış lan. Ben onu görmedim.
Ha,
Orianna Jarvan kombosu geliyor sonra bir adet var var.
var mı?
Aa root atacaksın sandım. Neyse bayağı iyisin. Lantern'im var. Lantern shield'ı falan. Jarvan ölmedi mi?
Base galiba.
Base atmış.
Anla ki. Zilean ulti attı ya. Ona vuramadım o yüzden.
Hmm.
Lulu öldürebilseydi müthiş olurdu.
Char'ın ultisi çok erken geliyor. Çok saçma. Daha midde yeni aldım onun ultisini.
Ahri'nin de ultisi yok.
Öyle amına. Of! Onun ölse o var ya.
Kanka, kanka sen sen var ya insan mı insan değilsin amına koyayım. Onun da flash'ı yok kanka. Kanka onun da flash'ı yok.
Ananı sikeyim.
Kanka oha koyayım ya.
Nice o.
Niye önceden atmadı Redemption'ı?
Bot lane'de kill bekleyelim mi ya? Beklemeyelim bence.
Geberdim. Ama da koydum, şapalağa koydum kanka havada uçarken adama.
Gördüm.
Şapalağa ensesine koydum kanka, gördün mü onu? Nasıl hoşuma gitti. Öldüm ya. Neyse. Tam bitti, güzel. Çok hoşuma gitti la. Şapalağa çat diye koydum ya kanka eyle. Ense köküne doğru.
Ben ölebilirim bu arada Eren. Aa geldim geldim geldim. Çok iyi lan. Tamam çık çık çık. Ulti geldi. Neyse devam edeceğiz sanırım buraya artık. Nice. Hop, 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 hop. Bitir şu oyunu.
İyi T P mi? Nice.
Geliyorum.
Varus base'den hiçbir şey almadı bu arada.
Geldim. Woo! Aha.
Neredesin?
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Güzel.
Bana taklidini
Çok güzel oynadık. Miss Fortune geldi. Şanssızlık. Kesin şunu da. Rahatlayayım. Aptal M F. Çok güzel.
Amına koyayım kule ya. Hop nice. Sanarsın Zeri O T P. İyi çözüyoruz vallahi durumları.
Bence boş yapıyor ya. Level üçte roam mu atılır Talon'la böyle?
Kanka devam ettin ya sen midden. Yok ya ya da harbi ne yaptı oğlum herif? Bot almış oğlum adam. Böyle öldürüyorsa çıkarsın.
Wave'i bana pushluyor ya.
Aynen bayağı iyi ya. Yukino onları delerim dedi. Oo.
Mesela direkt mid diff dememek için bir sebep var mı?
Base.
Oo, hop, <laughs> Ananı satayım oyuna. <laughs> Oğlum bu oyun kaç tane plays oldu kanka?
Ih!
Oh.
Lantern diyeyim ben ya. Canım çok az.
Hook'un gelince söyle, root'un falan duruyor. Aha burada.
Aha, yok hook'um. Oynuyorsunuz gibi ama. Şu adamlara ulti bastım.
Bu ne?
Root var mı?
Geliyor, geliyor, geliyor.
E, Lantern on. Gayet iyi.
Alıyorum bunu da.
Yeah. Fena özeniyorum biliyor musun ya? Keşke ben de Afelioss oynayabilsem.
<laughs>
Aa!
Nereye amık? Çıkalım çıkalım. Bak baitliyorsun bizi, yapma. Ne oluyor oğlum, öleyim bir de. Burası Crystal tarzı red'e bayılmaca mı? Lan red yok. <laughs>
Gelirim kanka. Kayn da burada. Nasıl yapalım?
Ya bakalım.
Ben ölmem. Ultim var benim, gel. Kayn ne kadar salak çarsın ya.
Ama yani ya uf. Yanlış sürdüm. Eee!
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol
Oo. Eni jungle'ımız var kanka. Smite'sız. Neden?
Ne bileyim, unutmuş herhalde.
Kaç kişi oynadı?
Aa bir dakika, adam jungle'a gitmiyor abi.
Kanka adam benim yanıma geliyor, neden? Adam yeni meta mı deniyor? Oğlum ben ona denemesi için bir şey verirdim.
Bilmiyorum.
Adam oyunun içine diyor. Kışkırtma çekiyor abi bize adam. Benim elimi emcikledi adam şimdi. Eni bir de win alacak böyle. Eni beni çok sinirlendiriyor. Eni ismini bile ağzıma almak şu anda elime bak elim ayağım titriyor görünce. Dikkat edin. Aa çok iyi. Bard'ın attığı ulti pull sana.
En iyi en iyi oyuncularının olduğu bir masada en iyi en iyi oyuncusunu en iyi en iyi oyuncuları
Geliyorum.
Dayı daha yemedi.
mı seçmeli yoksa bir v bir mi atmalılar en iyi en iyi oyuncusuyla en iyi oyuncusu ama yani mesela bir en iyi en iyi oyuncusunu
Bayağı bir şey aldım üstüme de. Gerisi sende. Oyuna mı döndün gerçekten? Allah belanı versin senin ya. Aa keselim.
Oğlum enini ananı şimdi.
günündeyken diğer en iyi.
Sus lan. Ne eni anaymış oğlum. Enini ananı var ya.
Elise dive'a geldiğinde G G diyoruz. Tıklayamadım ya. Hiç A D'm yok bu arada, bayağı C S kaçıracağım. Tristana bir de kule altı C S zaten alamıyor ya. Bak bak sıfır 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 alacağım burada. sıfır alacağım bak bak bak. Bak bak. Zeitnot sıfır C S alıyor. Volüm iki.